Temmuz, çok uzun bir süre sonra seninle buluşmak kısmet oldu çünkü hani biz seninle hep kelimeler üzerinden buluşuyoruz.
Evet.
Ben seni yazıyorum. İşte sen abi selamlar diyorsun ve biz hiç yüz yüze gelmedik.
Evet.
Bu arada millet de bizi şey zannediyor yani bunlar bu kadar samimi olduklarına göre ya akrabalar ya o onun yeğeni kuzeni falan falan zannediyorlar.
Çok yakın dost, arkadaş sanıyor. Evet.
İlk kez bugün Temmuz'da karşı karşıya geldik. Zaten hani Temmuz hem Karikutal falan yani bunlar çok karışık şeyler. Bizim ailede çok nettir durum yani. Mesut Yar bitti. Yani uzatmazlar. Hani sonuç itibariyle. Karikatür diyenler var mı sana?
Çok. Yani özellikle gençliğim dönemi karikatürel diyorlar.
Başka ne diyebiliyorlar? Karikatürel güzelmiş. Yani hayata nasıl bakıyorsun tam olarak? Yani hayatın nasıl geçti? Karikatür gibi mi?
Hayatım nasıl geçti? Hayat vallahi benim için 1 Ocak 2009'dan öncesi ve 1 Ocak 2009'dan sonrası diye ikiye ayrılıyor.
Çok enteresan. Yani 1 Ocak 2009'da senin hakikaten hayatın değişti.
Evet, çok.
Ve bunu çok az insan biliyor. Daha doğrusu 1 Ocak günü, 2009 günü çok az insan biliyordu.
Evet.
Sonra sonra biz hatta şöyle özür diliyorum senden. Ya bu çocuğu niye böyle oynatıyorlar demeye başladım. Yani şey mi acaba dizide mi iki bölüm kaçırmış olabilirsin? Çünkü öyle bir dizide oynuyordun ki bir bölüm kaçırınca başka bir şeye dönüşüyor. Yani bir bölüm rüyaysa diğer bölüm kabus.
Maalesef.
Bilmemse falan filan. Ve fakat sonra öğrendik ki yani Temmuz'un başına çok ciddi bir trafik kazası ve bununla birlikte kalıcı bir de travma gelmiş.
Evet.
Önce onun için geçmiş olsun. Bu
Çok teşekkür ediyorum.
Çok geçmiş
her şeyin başı.
Sağ ol.
olsun.
Teşekkürler.
İkincisi şunun için helal olsun. Sen bunların hiçbiri seni yıldırmadı. Hem mesleğine devam ettin hem de aynı şekilde yaşam dolusun ki bu beni heyecanlandıran tarafı da bu.
Çok teşekkür ediyorum.
Önce bunu nasıl becerdin onu bir anlat bakalım ya bu kadar.
Yani bunu nasıl becerdim? Öncelikle tabii ki ben çok hırslı, çok inatlı, inatçı bir kişiliğim var benim. Genelde hayatta bu biraz kötü algılansa da bu hastalık sürecimde beni iyileştiren şey buydu aslında.
Hı hı.
Doktorların genelde, yani tıbben normalde omurilik felçlisi olarak geçiyor. Ve ömür boyu benim yatalak olmam gerekiyor. Yani boyumdan aşağısı felçli. Çünkü boynum kırıldı benim.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlarımın desteği, dizideki arkadaşlarım sağ olsunlar hiç yalnız bırakmadılar. Moral çok önemli. Moralle birlikte tabii ki diziye dönmemin de en büyük nedeni Birol Güven'di yapımcımız.
Hı hı.
Kazadan sonra sol tarafında evet kalıcı sorun oldu. Ben hep şey diyorum, Birol abi <laughs> şimdi belki bunları söylememden hep rahatsız olur mütevazi kişiliğimden dolayı hiç konuşturmaz ama burada söylemek istiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Benim eksik kalan sol yanımı Birol Güven tamamladı. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Teşekkürlerle hani anlatılacak bir şey değil tabii ki bu ama hep yanımdaydı. Her konuda yanımdaydı. Bu hastalığı atlatmamdaki en büyük şey dediğim gibi moral çok önemli. Arkadaşlarınızın yanında olması, ailenizden tabii ki destek görmeniz ve hırs, inat Bir numaralı şey ve beyinle yenilmeyecek şey yok diye düşünüyorum.
Temmuz, şöyle önemli bir şey yaptın sen. Galiba bu hepimizin başına bir dakika içerisinde gelebilecek bir şey.
Tabii, evet.
Ve hiçbirimiz hani başımıza böyle şeyler gelmeyecekmiş gibi gayet rahat böyle hani gülerek ha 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 filan
Gibi davranıyoruz.
Evet.
böyle yaşıyoruz ama sen tüm bu şeyin içerisinde hani bu tamamen bu trajik tablonun içerisinden bir insanın tekrar hayata dönüşünü bana göre bugüne kadar canlandırdığın en iyi rol budur. Yani bu çünkü sana Tanrı'nın armağanı olan bir rol.
Evet.
Bu yazgıyı o ya, bu senaryoyu o yazdı. Dolayısıyla şöyle söyleyelim, arka sıradakilerden daha kaliteli bir rol olmuş diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Yani yaşanmışlıkları işlemeye çalıştık.
Peki, arka sıradakilere geleceğiz.
Hı hı.
Çünkü oradaki arkaya göre biraz ufak tefek kalıyordun abi. Biz genelde <laughs> hani arkaya böyle daha toramanlar, benim gibi adamlar otururdu falan yani.
Evet, evet.
Sen ufak tefek nasıl oraya oturttular seni, onu da soracağım sana.
Tamam.
Şimdi gelelim Necip Memili'ye. Şimdi bu Memili ne demek abi, Memili?
Efendim.
Ha ne oldu?
Kopya çekmiş gibi oluyor.
Yani gelmeyeceğini mi zannettin?
<laughs>
Karikutallar, Memilliler.
Şimdi sen böyle karikutal nasıl oradan yedik.
En anlaşılı soyad da benim <laughs>
Şimdi bütün aile şey diyordur, hadi bakalım cevap ver diye ama Adanalıyım ben, evet.
Adanalı mısın arkadaş?
En güzel.
Ya ne güzel bir şey ya.
En anlaşılır.
Ya çok güzel bir şey, hakikaten çok keyifli bir şey.
Kurban olduğum Çukurova'sı.
Hakikaten anlatılamaz, hani yaşanır derler ya, gerçekten öyle.
Yaşattın canım yani, gördük zaten. Ha ya vallahi.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Ama böyle bir şansın hani bana lütufkar bir şekilde sunulması, çünkü çok acayip bir durum. Ona gelirim. İnan ki abi ben soy ismimin anlamını bilmiyorum.
Hiç fark etmez.
Ama çok dalgası geçiliyor. İğrenç olduğu için de burada anlatmayayım şimdi, hiç gerek yok yani.
Anladım ya, bu o kadar çirkinleşebiliyor ki mesela benim özellikle soyadımla ilgili acaba bir Stelyo Pipis mi ben? Yani ikimizin var ya o sonsuz fantazi yapıyorlar. Dolayısıyla artık o konuları açtık.
Evet, evet yani.
Başka şeylere bakıyoruz.
Memili yani, ben de bilmiyorum.
Memili ya işte, Memili ya.
Memili ama akılda kalıcı olması güzel ama.
Ha bundan da ha ya Pepe gibi bir şey işte. Pepe Memili işte ya yar.
Aynen ya, kim koymuşsa eline sağlık yani.
Eyvallah.
Hakikaten öyle.
Şey geleceğim, Adana'dan İstanbul'a geldiğinde bir afallamışsın.
Evet.
Şu <laughs> şey sahnesi, nereden girdin İstanbul'a? O önemli.
<clears throat> Şimdi ben Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oyunculuk Bölümü mezunuyum.
Tamam.
27 yaşında, biraz geç okula başladığım için 4 yıllık süreçten sonra arkadaşlarımla beraber dediler ki hadi aga yani İstanbul'a gidelim falan diye.
Hayat güzel.
Hani Adana gibi olsa hani Adana'ya gidip kebap yiyelim gibi dendi ama öyle olmadı tabii. Buraya gelince de tabii işlerin Adana'daki gibi yürümediğini, Adana'daki gibi samimi olmadığını, Adana'daki gibi gerçek olmadığını, Adana'daki gibi hiç olmadığını gördük. Biz de tabii ayak uydurmaya çalıştık. Bu süreç insana yara da veriyor ama güzel yanları da oluyor.
Yeşilköy'den mi girdin sen İstanbul'a?
Yok, Sabiha'dan girdim ben.
Ha, Sabiha'dan girdin. Şimdi onu da merak ediyorum.
Aynen.
Mesela Sabiha'dan gelen insan, hani Haydarpaşa Garı'ndan giren biliyorsun İstanbul seni yeneceğim diyor.
Evet, tabii. Aynen.
<laughs> Sabiha'dan giren tam olarak ne diyor İstanbul'a?
Ne olur biraz acısız olsun. <laughs>
<laughs> Biraz uzak duracak.
Sonra hani bana da geçebilir el, ben de canını yakmayayım diye.
Heh, güzelmiş.
Hani acısız acısız oluyor yani.
Güzelmiş. Ama yani şimdi Adana'dan gelip de acısız bir İstanbul'la karşılaşmak mümkün değil. İlk İstiklal Caddesi'ne ilk girdiğinde bildiğin afallamışsın yani.
Ya tabii ki canım. Tabii tabii ya, anlatsın çocuklar, ben burada anlatırsam çok komik olur ama.
Onları alsaydık, çocuklar nerede?
<laughs> Evdeler.
<laughs> Niye evde bıraktın çocukları?
Yani böyle onlar yürüdü böyle, ben şöyle bir durdum ve dedim ki Oğlum sorsak mı amaçları ne diye acaba hani o kadar kalabalığa? Çünkü ilk aklıma o geldi hani neden bu kadar yani yan sokakta kimse yok hani neden buradasın?
Neden bu kadar yürüyorsunuz ya?
Neden bu kadar yürüyorsun?
Şöyle şuradan neden bu kadar yürüyorsunuz?
Ve abi hakikaten yani bir çocuk gibi heyecanlıydım. Yani yalan olmasın 27 yaşında İstanbul'a geldim. 27 yaşında uçağa bindim. Geç gördüm İstanbul'u. Tabii ki defterdeki, kitaptaki gibi olmuyor ya da belgeseldeki gibi. Çünkü derdim değildi İstanbul. Derdi olan arkadaşlar sağ olsun getirdiler bizi buraya, evet.
Vardı. <laughs>
Ama bizim de derdimiz oldu. Ama ilk orayı gördüğümde yani şöyle falan yürüdüm hani o nedir, o nedir, onu kaçırmayayım, onu kaçırmayayım derken o dedim muazzammış.
Peki kaçırdığın bir şey var mıymış? Yani geldin gördün.
Var tabii ki.
Var mıymış hakikaten?
Tabii İstanbul başka bir şey.
Başka bir şeydi. Harika.
İstanbul çok güzel bir şey.
Çok. İstanbul'a geldiğin arkadaşlar arasında kimler var?
Caner Cindoruk şu anda firar.
Caner'in çok harika bir şey vardır.
<laughs> İyi bilirsiniz falan.
Biz Necip'le birlikte geldik İstanbul'a dedi. Yani o şeyde röportajımızda da söyledi onu.
Aynen abi. Beraber geldik. Aynen beraber geldik. İşte o bahsettiğim arkadaşlar onlar aslında.
Birlikte gel. Onlar mı? Caner Cindoruk'u biliyorsunuz efendim. Bizim anlatmamıza gerek yok. Kendisi de harika bir oyuncu. Ve hakikaten de dedi abi çok da çile çektik bir yandan.
<laughs> Evet.
Yani çok da çile çekilmiş. Bir şey bekar evinde falan kalmışsınız galiba.
Abi bir ev kiraladık bir teyzeden. Dünyalar güzeli bir teyze. Bir gün eve geldim. Ben seslendirme de yapıyorum o zamandan beri. Bir gün eve bir geldim. Bütün tencereler, evde sadece tencere vardı. <laughs>
İyiymiş abi beyaz eşya dediğin yani. İşte tencere alüminyum.
Tencerelerin hepsi yerde. Ergun diğer arkadaşımız da. Ne oldu dedim. Dam akıyor oğlum dedi. Hani yani <laughs> çatı dedim ulan ne damı yani. <laughs> Adana'da kaldı o falan.
<laughs> Evet hala adamla kalmış.
Öyle bir halimiz vardı ya. Hakikaten öyle bir halimiz vardı. Hani bu anlatılır ya hep biz böyleydik falan. Öyle değil. Bizim için çok komikti ama yani.
Hı hı.
Tencerelerin böyle çapır çapır damlarken internete de girebiliyorduk. Böyle bir özelliğimiz de vardı ama ilginç bir fotoğraftı.
Yani teknoloji. Hı hı.
Şimdi onları yaşıyorsunuz ama şey durumu da var. Ulan siz de çatınız damlıyor, modada yaşıyorsunuz. Ne ayaksınız lan siz diyenler de oluyordu.
Vardı.
Dikkat ediyorduk yaşantımızda bir yandan da hani bulunduğumuz yer önemli. İşlerimiz için kendimizi geliştirmek adına, tanışacağımız insanlar adına konumunuz da önemli oluyor bir süre sonra ne bileyim. Bu da duyduğum bir laf.
Abi ne bileyim öyle dört tane kıllı kuburlu anarşik tipli adam.
Çok kıllı, çok kıllı değil. Mesela Caner için bunu söyleyemeyiz de Gürsu evet.
Ya o Caner'in ya bıyıklar bazen şuraya kadar inebiliyor yani. Her yer bir tararsın falan iniyor.
Uzatırsa eğer uzat.
Ha sen de ya hiç kılsızsın. Tertemiz ya gördüğünüz gibi armut gibi. Hiç kıl da yok. Heh.
Ama ben çok özendirici bir şey gibi geldiği için bana yani hakikaten sakal mevzusunu çok seviyorum.
Ya ev sahibi demedi mi? Merhaba hangi eylem için geldin inşallah kentimize diye.
Yok şimdiki ev sahibimiz öyle bir şey demiyor Allah'tan.
Ha öyle demedi ya.
Yok, seviyor sağ olsun.
Ama Muhteşem Yüzyıl'dan sonra bu sakallar artık aklandı değil mi? Kimse
Tabii canım çok
Ya herkes öyle diyor.
rahatsız olmuyor yani.
modern.
Öyle bir durumu var ya. Yani hani beni genelde polisler soruyor. Gel bakalım genç diye. Hani kimse Muhteşem Yüzyıl demiyor da.
Hacı tanımadı mı ya? <laughs> Ve haremden şey.
Gel bakalım diye. Hayrola abi diyorsun. Yani bereyi çıkar, bereyi çıkar diye.
Has oda ağası bilmem ne diye. Bereyi çıkar olayı. Peki bereli mereli. Ya alışacağız zamanla İstanbul'a ya. Bu senin yaşadığın şeyleri biz de yaşadık ya.
Zamanla zaman. Doğrudur.
Niye? Nereden biliyorsun doğrudur?
Ben de niyeyse doğrudur dedim.
<laughs> Doğrudur peki.